Selam millet, hoş geldiniz. C S ikiye yine yeni bir güncelleme geldi ve bazı şeyler gerçekten dikkat çekici. Şimdi öyle bir büyük içerik eklenmedi belki ama oynanışı doğrudan etkileyen üç tane yeni değişiklik var. TrueView adında yepyeni bir özellik geldi. Sniper'larda can sıkan bir bug düzeltildi ve hareket sisteminde özellikle Surf gibi modlarda güzel iyileştirmeler var. İsterseniz hızlıca hepsine bir bakalım. İlk olay TrueView. Şimdiye kadar demoları izliyorduk ama hep bir garipti, değil mi? Hareketler gecikmeli, eğim tutmuyor, adam dönmüş ama sen hala düz bakıyorsun. İşte Valve bu işi ciddiye almış. Artık demo sistemi oyuncunun gerçek hareketlerine daha yakın gösteriyor her şeyi. Ne yaptıysan, nasıl döndüysen, nişanını nereye çektiysen replay'de birebir aynı şekilde görünüyor. Ben niye kaçırdım bu adamı diyorsan artık cevabını gerçekten görebileceğiz. Gelelim sniper kullanıcılarını ilgilendiren meseleye. Özellikle A W P oynayanlar bunu bilir. Vurduktan sonra bir türlü o nişandan çıkamıyorsun. Bir gecikme oluyor, ritmin bozuluyor. Hele arka arkaya flick atmaya çalışıyorsan tam bir kabus. İşte bu yama onu düzeltmiş. Artık vuruş sonrası scope gecikmesi yok. Şimdi bu kısım biraz daha niş ama önemli. Surf haritalarında rampalardan çıkarken falan bir saçmalık vardı ya. Karakter böyle istemsiz hız kaybederdi. Zıpladığında Apex'i yanlış hesaplar gibi olurdu. İşte o fizik hataları düzeltilmiş. Özellikle havadayken hız kazanma hareketi artık daha net. Bunny, Surf falan oynayanlar direkt fark eder bu güncellemeyi. Bunun dışında birkaç minik ama etkili şey daha var. Mesela bazı silah animasyonlarında hatalar vardı, giderilmiş. Yere düşme sesi gibi çevresel seslerde daha netlik sağlanmış. Demo oynatma sırasında çıkan bazı hata mesajları temizlenmiş. Ve genel olarak F P S tarafında da bir iki küçük optimizasyon yapılmış. Şahsen ben bu TrueView işine bayağı sevindim. Peki sizce bu güncellemenin en iyi tarafı ne? Yorumlara mutlaka yazın, birlikte tartışalım. Videoyu beğendiyseniz bir like bırakın. C S iki içeriklerinin devamı için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.